Kapıyı açar açmaz karşımıza bir şey çıktı. Ne bu? Model Y Performance. Model Y performansı görüyoruz arkadaşlar. Mükemmel yapmışlar. Önlerde 255 35 21, arkalarda 275 35 21 var. Şöyle dışını gezmeden içindeki detayları göstereceğim. Dışında sadece bir jantlar, ön tampon ızgarası artı arkada difüzör var. Önün güzelliği koltukların ve içinin. İçinde değişiklik olarak sadece karbon trimler var. Burası kumaş değil, deri. Şuraya kadar devam ediyor karbon kaplamalar. Ve ekstra burada rekore gördüğünüz gibi hani baldır desteği dediğimiz, o kadar beyaz ki parlıyor. Şeyler <laughs> içerisi bildiğim parlıyor kanka. Aynı gene minimal bir ekranımız. Burada herhangi bir plate ya da performans olduğuna dair bir logo vesaire yok. Deri kaplamalar devam ediyor. Ve burada da gördüğünüz gibi ekstra bir difüzör yapmışlar. Onun dışında bir de plate logomuz var. Bir de karbon spoilerımız var.